Selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün cuma. Klasik bir cuma gördüğünüz üzere. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, moral motivasyonunuz hepsi yerindedir. Bizler çok şükür iyiyiz ama böyle Ramazan'ın ortasına geldikçe ben de bir yorgunluk belirtileri başlamaya başladı dün akşamdan beri. <laughs> Gerçekten dün akşam o kadar çok uykum geldi ki erkenden. Anlatamam size. Herhalde saat 11.30'tu. Yani bize göre erken. Belki sizlere göre erken değildir. 11.30 erken bir saat değil aslında ama bize göre ve bana göre erken bir saat. Normalde birden önce yattığım olmuyor yani. Hep bir gibi yatıyorum. 3.30-4 gibi kalkıyorum. Ama dün gece gerçekten çok erken uykum geldi. İşte böyle Ramazan'ın ortalarına geldikçe böyle vücut alarm vermeye başlıyor demek ki, yoruluyoruz yani. Daha bugün sabah yataktan kalkarken de aynı motivasyonsuzluk, aynı yorgunluk vardı ama dedim ki Esma'cığım kalk yani, böyle yatarak olmaz. Dün de hiçbir iş yapmadım gerçekten. Hem işim yoktu yani, vardı da yapmadım demeyeyim, yoktu. Sadece şöyle üstünden bir süpürdüm. Her zaman her gün süpürüyorum. Evimizde bir kedi var. Kedi yokken de ben her gün süpürüyordum. Maya varken de her gün süpürüyorum. Ekstra her gün süpürüyorum. Yani kedimin tüyleri dökülüyor ister istemez. Uzun tüylü bir kedi. Normal kedi tüyleri gibi dökülmüyor. Onu da çok soran oluyor. Kedinizin tüyleri dökülüyor mu diye. Uzun tüylü olduğu için herhalde dikkat çekiyor. Evet, tüyleri dökülüyor. Hatta bu kızgınlık döneminden sonra çok daha fazla dökülmeye başladı. Ama Maya'nın tüyleri uzun olduğu için toplanması çok kolay oluyor. Mesela saç kılı gibi düşünün. Şöyle hemen atıyorum koltuğun üzerine uzandı ya böyle. Hemen şöyle elinizle şey yaptığınız zaman direkt toplanıyor. Normal kedi tüyleri böyle yapışır çıkmaz ya. Maya'nın öyle bir şey yok. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Rabbim dağına göre kar veriyor demek ki gerçekten. Diğer türlü olsaydı ben ne yapardım bilmiyorum ama Maya'nın tüyleri çok kolay bir şekilde çıkıyor. Saç kılı gibi düşünün. Böyle yerde oyun falan oynuyor ya bu oyuncağıyla, top oyuncağıyla. Onunla oynarken işte sürtünmenin etkisiyle, halıya sürtünmenin etkisiyle halıda tüy bırakıyor. Ama böyle hemen şöyle şu yöntemle o tüyü alabiliyorsunuz. O yönden çok çok rahatım. Kedinin olması dolayısıyla her gün zaten bu ev süpürülüyor. Yani her günkü yaptığım işlere ek olarak herhangi bir şey yapmadım. Sadece yemeğim yoktu dün. Yemek yaptım. Öyle. Bugün de artık şöyle dip köşe bir temizleyeyim istedim. Nevresimlerimi değiştirdim. Yeni nevresimleri taktım. Eskileri kirliye attım. Buranın tülünü attım. Buranın tülünü çok sık yıkıyorum. Burada ister istemez hem yemekten dolayı. Yani yemekten de olsa yine bu kadar sık yıkamam herhalde. Yine aydan aya yıkarım ama şu 15 günde bir yıkıyorum ben burayı. Çünkü maalesef işte o sağlığa zararlı olan şeyden tüketiyoruz. Ben burada içiyorum. Balkona çıkamıyorum soğuk olduğu için. Sigara da içildiği için mutfakta tül çok çabuk kirleniyor. Sandalyenin örtülerini falan da attım. Ben bu koltukları siz görmüyorsunuz ama sürekli siliyorum. Yani elim sürekli üzerinde koku silmesin diye.
Öyle yani arkadaşlar. Ne bahsediyordum ben? Neden bahsediyordum? Asıl konumuz neydi? Asıl konudan saptık herhalde. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Ramazan'da bari yapmayın değil mi yani? Ramazan'da bari yapmayın. O gün kar yağdı ya, ertesi gün hiçbir şey yokmuş gibiydi. Hava güneşliydi ve karlar direkt hemen erimişti. Hatta o gün, ertesi gün okullar tatil olabilir demiştim ya, okullar tatil olmuştu. Ceylin'le şöyle bir dışarı çıktık, dolaştık, geldik, eve geldik. Camların bildiğiniz su yani. Diyorum ki Allah Allah, yani kar bu kadar mı hızlı eriyor? Cama bu kadar hızlı hızlı su akıyor. Ama tabii ki kar değilmiş. Yani benim üzerimdeki mi onun üzerindeki mi tam bilmiyorum, görmediğim için. Ama bildiğiniz yani camın önüne su dökmüş. Yani şu camı görmeniz lazım. Gerçekten o kadar kötü ki. Bugün şu tülü de atmışken camı da şöyle bir dolanayım. Önceden de yapmıştı bunu bir iki kez. Ama Ramazan'da da yapılmaz yani, değil mi? Yani uyusam olmaz. Uyumasam böyle bak ben camı silmek zorunda kalıyorum. Belki o suyu dökmeseydi benim camım bu kadar kirli olmayacaktı. Neyse, kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Evin her tarafını süpürdüm. Salon, odalar, banyo, tuvalet, banyo, tuvalet yıkandı. Sadece silinecek kaldı oralar. Silinecek ve toz alınacak. Bir de burası süpürülecek. Burayı makineyi buraya getirirken dedim ki size bir selam vereyim. Yemeğim yok akşama. Ispanak graten yapayım diyorum. Ama onu da Ceylin çok severek yemez. Kemal yer de. Ceylin severek yemez. Ona da vallahi ne yapayım bilmiyorum ama herhalde köfte yapacağım ona da. Tavuk çorbam var. Terbiyeli tavuk çorbamız var. Hatta ben ona bir kıyma çıkartayım. Köfte işte böyle bol bol yapıp dolaba koymak lazım bizim evde de. Sizin evlerde de öyledir muhakkak. Çok tüketilen bir yemek. Kıymamızı çıkardık. Akşama ıspanak graten yapacağız ve köfte yapacağız. Kuru köfte. Dünden kalan pürem var. Atmamıştım ama belki pürenin üzerine şöyle bir köfte yaparız. Ondan önceki gün kahvaltılık hazırladım. Sizlere de fikir olsun. Gerçekten her gün ne yapsam diye düşünüyorduk. Şimdi ekstra her gün iftara ne yapsam diye düşünüyoruz. Hepimizin ortak kaderi bu. Size çekim yapmadığım günlerde bir gün kahvaltılık hazırladım. Dün de böyle püreli müreli böyle mantarlı falan bir şeyler yaptım. Çok da lezzetliydi. Ekstradan biraz da mantı pişirdim. Orhan'ın mantısı hazır. O bitti. Hatta o büyük saklama kabı var ya, şu 4 litrelik. Zor kapandı. Onun üzerinden şöyle bir avuç kadar aldım. Evde benim de vardı bir avuç kadar. İkisini birleştirdim. Dün ortaya bir mantı pişirdim. Bugün de bunları yapacağız inşallah. Önce şu işlerimizi bir halledelim. Tatlı olarak da Aslında şerbetli tatlı iftarda çok güzel gidiyor gerçekten. O gün sütlaç yapmıştım mesela. Ben Kemal'in getirdiği tulumbayı yedim. Sütlacı en son gece saat 12'de falan yedim. Onu da yemezdim de Kemal o kadar çok övdü ki harika olmuş, muhteşem olmuş, şöyle olmuş, <laughs> böyle olmuş diye. Gerçekten de çok lezzetli olmuştu. Tam ölçü. Çok da lezzetli olmuştu gerçekten. Saat 11.30-12 gibi yemiştim o sütlacı. Şerbetli tatlı daha güzel gidiyor ama ben artık böyle Ramazan klasiği olan güllacı artık yapayım, yiyelim istiyorum. Ama önce şu işlerimizi halledelim. Hadi bakalım. Evet, tüller çıktı. Tüller çıktı yalnız. Bakın hiç 2 gün önce kar yağmış gibi mi? Hiç bir tane kalmadı. Dışarısında o kadar rüzgar var ki size anlatamam. Sesini duyuyor musunuz? Ha, şuradan anlaşılır bakın. Bayraklardan. İnanılmaz bir rüzgar var dışarıda. Şimdi ben bu camı nasıl sileceğim? Camın lekesi görünüyor mu? Benim kızım tavuk yemesin mi teyzeleri ya? Benim kızım tavuk yemesin mi ya? <laughs> Dünkü çorbaya haşladığım tavuktan var. <laughs> Dur annem dur. Bölelim. Bölelim de vereyim. Al bakalım. Hadi aşkım benim. Ben bir markete çıktım geldim hemen. Güllaç aldım. Güllacın paketleri hep büyük büyük olur bilirsiniz. O gün ne için gitmiştim? A101'e girmiştim. Orada görmüştüm ufak paket. Gidip o ufak paketten bir güllaç aldım. Geldim hemen.
Ne güzel yiyorsun. Al. Hadi ye de sileceğim burayı. Hadi. Ye. Al. Hı. Ispanağımı çıkardım. Yıkadım. Yıkadım, bayağı çamurun suyunu akıttım. Buraya sirkeli suya ıslattım. Bu biraz beklesin. Ha, şu Nihale'den aldım. O gün kalbura bastıyı yaparken çok uğraşmıştım şekil verirken. Bu hem Nihale hem de kalbura bastıyı bununla şekil veriyorlar. Ramazan bitmeden inşallah bir daha yaparım. Belki iki defa yaparım. Çok güzeldi çünkü tadı. Bununla artık şekil veririz. Ben bunu bir yıkayayım şimdi. Güllaç paketi de şu ufak. 3 kişilik tatlı yapıyorum artık biliyorsunuz. Bu ufak paketi aldım. İnşallah yeter. Bakacağız. Evet, güllacı yapalım, aradan çıksın. Normalde hep diyorlar ya işte sütü kaynatın sonra ılıtın. Bence ona gerek yok. Şöyle küçük borcamda yapacağım. Ilıttım yani şeker içerisinde eridi. Burada 750 milim süt var. Yani 3,5-4 su bardağına yakın süt var. Bir su bardağı 200 milimlik bir su bardağı şekerimiz var. Bir paket vanilyamız var. Bu kadar. Arasına ceviz, badem herhangi bir şey koymayacağım. Ben sade seviyorum. Evet. Kapı çaldı. Sonra Orhan aradı. Orhan'la konuşurken ben yaptım. Ama şu kadar sütümüz arttı. Bu şekerli ve vanilyalı bir süt. Bunu sütlü bir tatlı yapacağız artık. Şöyle küçük bir borcam. Tatlımız hazır. Bu dinlensin. En son servis esnasında süsleriz. Bunu da soğusun. Dolaba kaldırayım. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya köftemi şekil verip koydum. Burada hem kızartacağım hem de sosunu yapacağım. Burada salçalı bir köfte yapacağız. Sosuna domates sos eklerim, sarımsak eklerim, baharat eklerim, salça eklerim. Böyle o domates salçalı sos da biraz daha pişer. Sulu bir köftemiz olacak yani burada. Burada da soğanımı, kapya biberimi doğradım. Bunlar bir sotelensin. Üzerine ıspanağımı ekleyeceğim. Bunlar kavrulacak. Bunun altına da patates, şöyle dilim dilim patatesleri doğradım. Haşlıyorum. Bir tık 5 dakika falan haşlansın. Biraz yumuşasın. Böyle direkt sert sert koymayacağız. Onu da bu tabağıma, bu borcamıma yapacağım. Altına patates koyacağız. Üzerine kavurduğumuz ıspanak sosunu koyacağız. Üzerine beşamel sos ve kaşar ekleyeceğiz. Böyle güzel bir tarif var. Vallahi bu Ramazan'da en çok ne kullandın derseniz en çok kaşar kullandım. Gerçekten. Daha neredeyse 4-5 gün önce almıştık. Bitti kaşarımız. Son kaşarımı kullanıyorum şu anda yani.
Üzerine birazcık tuz atayım. Haşlarken attım ama tekrar atmak istedim. Fırına gönderiyorum. Özellikle üst ayarda kaşarlarımızın kızarmasını sağlayacağız. Şahane bir şey göstermem lazım. Bu nedir? Bu nedir? Bana söyleyin. Gerçekten efsane görünmüyor mu? Köftem de hazır burada. Şöyle tatlımı süsledim. Onu biraz dolaba koyayım. O soğusun. Bu da fırında beklesin artık. Kapattım ama sıcak dursun. Şöyle. Evet, yemeklerim hazır. Saat 4.30. Evet, soframız hazır. Rabbim herkesin evine bereket versin, sofrasına bereket versin. Tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Evet, iftarımızı yaptık. Mutfağı topladım. Çayımız hazır. Birazdan çay içeceğiz. Şurada ıspanağım hazır. Bunlar yıkandı artık. Bunları dolaba kaldırayım diye düşünüyorken Kemal yufka almış gelmiş. Bundan sahura bir börek yapacağız artık. Ispanaklı bir börek yapalım. Evet, şeyim de güllacım da bakın size gösterdikten sonra ben baktım sütünü çok çekermiş gibi oldu. Üzerine o kalan sütten yine azar azar ekledim. Çok da güzel olmuş gerçekten. Yemekten sonra yedik. Şimdi çayda da yiyelim. Bu bugün biter. Yarına kalmaz. Orada dursun. Çayım hazır. Şimdi bir çay içelim. Yemeklerim de çok leziz olmuştu gerçekten. Enfes olmuş yani. Şöyle tepsimizi çıkartalım. Evet, kısa kollumu çıkardım ben üzerimden. Hırkayla da olsa üşüdüm. Dışarısı çok rüzgarlıydı. Sonra birkaç böyle yağmur tanesi atıştırdıktan sonra o rüzgar kesildi ama dışarısı hala serin. Herhalde bayağı soğuk ki evde serin bugün. Üşüyünce de şöyle uzun kolluyu giydim üzerime. Bugün burada Orhan'la konuşurken güllacı yaptım. Böyle iyi oluyor yani onunla konuşurken bir şeyler yapmak. Güllacı sevmiyor Allah'tan.
Yoksa rahat rahat yapamazdım. Şimdi de burada. Minnoşum da burada minnoşum. Bu hafta ben Kızılcık Şerbeti'nin hiç fragmanını görmedim. Yayınlamadılar mı? Ben mi görmedim acaba? Hiç ne olacak hiç bilmiyorum mesela. Hadi geçelim.
Anneciğim bu benim kendi tercihim. Niye anlamak istemiyorsun?
İftardan sonra kim?
Ne senin kendi tercihin Çimen?
O benim tatlım ya.
Bu senin nasıl kendi tercihin olabilir?
Tatlım benim, tatlım benim, tatlım benim.
Sen şu an kendini kandırıyorsun. Sen 2 gün önce okula giden modern bir kızdın. Şimdi şu haline bak Allah aşkına.
Bayıldı. Çok mu tavuk yedin Maya?
Anne, tartışmayacağız dedik ya, söz verdik.
Çok mu tavuk yedin aşkım? Ağır mı geldi?
Çimenciğim.
Ben buraya halı almıştım ya. Hatta geri gönderdim, iade ettim. O zaten 2 gün sonra falan iade olmuştu. Tekrar sipariş verecektim ben güya. Ama bir türlü hala sipariş veremedim. Bu sandalyeleri yaptırmaya gittiğimizde, daha doğrusu dönüşte bir tane halıcı gördüm ben. İçeride bayağı değişik halılar vardı. Dedim ki ben gideyim oraya bir bakayım. Kendi gözümle görerek, elimle dokunarak bir halı alayım. Çünkü ben buraya verdiğim halının siparişini krem olarak verdim. Çünkü bunlar krem, tam beyaz değil. Ama gelen halı bildiğiniz beyazdı. Yani çok beyaz ve çiğ kaldı. Tekrar baktım o halının koyu kremi var mı diye. O da yok. Ama ne o halıcıya gidebildim, ne internetten başka bir halı sipariş verebildim. İnşallah bayrama kadar buraya bir halı yetiştirmek istiyorum. Bayrama kadar alamazsam, yetişmezse artık kalır. Gidersem gittiğim yerde bakarım. Neden bayrama kadar yetiştirmek istiyorum biliyor musunuz? Bize bir erkek kedi gelmişti hatırlarsanız, arkadaşın kedisi. O böyle bizde birkaç gün kaldı ve büyük bir kediydi. Böyle tırnakları falan herhalde kesmiyorlar ya da Maya da mı öyle olacak bilmiyorum artık büyüdükçe. Bayağı keskin tırnakları vardı. Sabah <laughs> sabah geliyordu buraya, halının üzerinde şey yapmaya çalışıyordu, böyle tırnaklarını kaşımaya çalışıyordu. Bunların tırmalama şeyleri var ya. Onu bu halının üzerinde denedi. Böyle birkaç yerinde tırnak izi var. O tırnak izi de ben bu halıyı makineye attıktan sonra, yani yıkandıktan sonra böyle birazcık açılmaya başlamış. Onlar rahatsız ediyor. Aslında hala gideri var. Dediğim gibi eğer yetiştirebilirsem, yani şöyle güzel bir kafama göre bir halı bulabilirsem bayrama kadar alırım. Eğer bulamazsam artık gidersek gittiğimiz yerde, kalırsak da burada bu halı işini hallederiz diye düşünüyorum. Van'da ikinci bir AVM varmış zamanında. İş yapmadığı için kapanmış.
Sonra işte yeni vali atandı falan filan. O vali işte oranın tekrar işletilmesini falan istemiş. Bugün de oranın açılışı vardı. Ben ayın 24'ü diye hatırlıyordum. Bugünmüş meğerse. Farklı mağaza olarak sadece English Home var. Burada Van'da English Home yoktu. Ben de Madame Coco'nun bu bardaklarını, kaselerini çok sevmem. Yani kaba bulurum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. English Home biraz daha kibar, biraz daha zariftir. Yarın şöyle gidip orayı bir turlarız, sen bakarız neler var, değişik hangi mağazalar var. Hem de English Home'u gezmiş oluruz. Kemal şimdi kahve yapıyor, çağırır beni birazdan kahve oldu diye. Sonra da börek yaparım. Ya tepsi böreği yaparım ya da bu tepsiye sararak yaptığımız börek var ya, ondan yaparım. Öyle bakalım. Ben size şimdiden hayırlı güzel hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım keyifle severek izlemişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.